Genital estetik, kadınların genital organlarını yaptıkları estetiktir. Tabii bizim e, toplumumuzda genital estetik uygulamalarında kadınlarımız çekinmekte ve bunu ifade etmekte zorlanmaktadır. Çünkü estetik deyince yüze yapılan bir uygulama gibi algılanmaktadır. Aslında genital estetik kadınların sadece güzelleşmek için yaptıkları bir estetik değildir. Sağlıkları için mutlak gerekli bir e, uygulamadır. Biz sadece bunları estetik başlığı altında anlatıyoruz. Aslında fonksiyonel, yani fonksiyonlarını geri kazanmalarına yönelik yapılan bir uygulamadır. E, isim olarak da fonksiyonel estetik demek daha e, doğru olacaktır. Genital estetikte biz ya da fonksiyonel genital estetikte kadınların özellikle en çok fonksiyonlarının kayıplarına uğradığı vajenlerindeki aşırı genişliğin düzeltilmesi, e, perine dediğimiz dış kısım, deri kısmındaki kırışıklıkların giderilmesi, özellikle doğum sonrasındaki yırtık ve e, doğum izlerinin giderilmesi, dudakların aşırı sarkık, büyük, pörsümüş e, ve aşırı derecede kabarık olan e, oluşumların iç ve dış dudakların düzeltilmesi ve klitorisin aşırı büyük ve ağrı yapacak düzeyde olan klitorisin katlantılarının düzeltilmesini kapsayan bir uygulamadır.